Arkadaşlar bugün sizlerle yakar top oynayacağız.
Arda abi.
Bunların hepsi delirmiş delirmiş.
Bak şöyle. Hadi.
Ortadayım. Atıcı kim?
Ya o zaman. Hadi Elif. Bak, Arda abi bunu oynadıktan sonra ayaklarını yukarı atan.
Bu arada parkı göstereyim size.
Alır tamam.
Hadi ben bunu. Arda abi hadi.
Oraya hızlı geçtim çünkü alem oradaydı.
Yakar top oynuyor zaten.
Aa. Neyse ne.
Kim atacak?
Atıcı.
Karşıya geç.
O zaman
Ben de
Hadi ben de oyundayım.
gelin oynayın.
Hadi ya.
Başladık.
Arda.
Ya geriye gitmen lazım.
Da olsa.
Sen ortadasın zaten.
Şu an. <laughs> Ben yapacağım.
Arda. Ya. Atıcı. Hayır ben.
Bana da. Kamerancıyım, çok zorluk çekiyorum.
Ben de varım.
Hadi. Bana can atsana ya da atma atma.
Eren gel.
Takım başımda Onur. 87. Beyler. Takım başında Güneş. Kollar gider Allah Allah.
Elim, ayağım, ateş, kalbim.
Hiç aklıma beni oyun var.
Güneş. Arda abi can, Arda abi can.
Yakar top.
Arda abi can. Arda abi can.
Sonra başka bir şey oynayacağım.
Arda abi can, Arda abi can.
Kamerayla çeksem aklıma yeni bir oyun geldi.
Ne geldi?
Bir canım var. Ben kamerayla çeksem.
Esma'ya söz verdim. Yoksa
Evet. Aa, öyle atma ya. Allah.
Oh.
bende sıra.
Elimin ateş kalbim güneş.
Anlat.
Ay özür dilerim. Ben ne yapayım söyleyeyim mi?
Tamam
Benim topumu at. Bak böyle taş havaya kadar fırlattım.
geçebilirsin, biz ortada olalım ya.
<laughs>
Ben ortadayım arkadaşlar.
Tamam.
Atıcı. Tam zamanı tam.
Atıcımız Eren, diğer tarafta Melek. Az kalsın vurulacaktım yani.
Hadi Melek.
Vurmayacaktım da. Neyse.
Arda.
Ya ayak yok.
Ayak yok.
Kameraya bakıyorum, hiçbir şey göremiyorum. Şu an arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu an arkada var.
Ali kal be. Futbol.
Futbol mu? Tamam şunu bitirelim. Sen de futbol oynama.
Ayakkabılarım bak çok güzel.
Futbol.
Pardon, çok çirkin.
Futbol.
Tamam bundan sonra futbol oynayalım sevmezsen de.
Gel atacağım.
Şunu çıktı.
Ben alırım. Top için nerelere gidiyorum? Arkadaşlar Arda abinin aldığı top lollü top.
Çekme.
Esma söz verdim ben ama tutması için.
Arda abi bundan sonra ayağını ben yapabiliyorum.
Bir de zor yani, kolay değil. Zor istiyorsan çok zor.
Ben yapabiliyorum. Arda abi bundan sonra şey oynayalım. Ayağını yükseğe atan oyunu kazanır.
Şey, futbol söz verdim adaya.
Futbol. Futbol.
Hadi devam.
Futbol. Futbol.
Şunlara bakın.
Hayır.
Elif yandı.
Az kalsın Arda abi.
Konuşuyorlardı. Ama konuşuyorlardı bana ne?
Tamam sayılmıyor.
Arda abi.
Efendim.
Bitireceğiz videoyu şimdi Emineciğim.
Üç kişi futbol oynuyor.
Yiyeceğiz.
Ay kız beni vuracak. Hayır hayır sakın.
Kaç Elif?
Elif.
Ben oynamam şunu. Ne oynayacağım?
Elif. Bana canım verir misin?
Ben atıcı alabilir miyim? Git git koş koş Arda abi zaten sen çok şey yapıyordun.
Ya bir canım gitti.
Boynuzun ya.
Oynayacak mısın sen de?
Gol yaptı, gol yaptı şimdi. Gol yaptı.
Neden bak kamerancıyım. Bak Allah rızası için. Allah seviyorsan ver bana.
Bir canım var.
Yeter bak şurama koy. Şurama koy yeter.
Çok iyi oynuyor.
Lütfen.
Ben Emzi'yi herhalde.
Bak Allah seviyorsan.
Var Çınar'ı alayım mı? O da oynuyor.
Allah'ın adını verdim.
Bir de sizin istediğin oyunu oynayalım. Alsam canım bitecek.
Hayır, sen ne istiyorsan onu oynayalım, tamam mı?
Onun da canı kalmaz, benim de canım.
Oyunu değiştirelim mi? Çok şey oldu.
Evet hadi. Şey futbol futbol.
Bitirelim, evet.
Dur ben çekeceğim önce.
Futbol, futbol.
Videoyu bitiriyoruz.
Video bitiyoruz.
Bitmiyor, bitmiyor.
Ya Seyfi!